Kur'an'dan başka çare aramak mı? 4. Sevgili izleyiciler, dünden devam diyoruz ki dün uzun uzadıya Kur'an-ı Kerim'in önemine ve hakikatlerine dikkat çektik. Yeryüzünü nurlandıran, beşeriyete medeniyet getiren Kur'an-ı Kerim en son semavi kitaptır. Cibril Emin vasıtasıyla Allahu Teala Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kalbi üzerine vahiy olarak inen dördüncü kitaptır. Tevrat, İncil, Zebur ve en son Kur'an-ı Kerim. Bu itibarla Kur'an-ı Kerim önceki o üç semavi kitabı ilga etmiştir. Yani hükümsüz bırakmıştır. Dolayısıyla beşeriyetin tümü sosyal ve toplumsal adalet dengesini muhafaza etmek için, insanlığın birbirine zulmetmemesi için sapasağlam bir toplumun yaşamı için herkes Kur'an'a sarılmalıdır ve Kur'an hükümlerine göre hareket etmelidir. Hiç kuşkusuz ki Kur'an'a iman Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme imandır. Ona inanmamak pek tabii ki Peygamber Efendimiz'e de inanmamaktır. Hal böyle olunca da beşeriyet içerisinde dinsizlik denilen bir olgu kalmaz. Ümmet iman şiarına sahip olur. Demek istiyorum ki insanlığın görevi Allah'ı tanımaktır. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme inanmaktır. Kur'an'a göre de yaşamını dizayn etmektir. Aksi halde başıboş bir hale gelir ki o beşeriyet vahşileşir. Aralarına tefrika girer. Şiddet, terör, cinayet, kan, gözyaşı, fitne alabildiğine yaşanır. Ahlaksızlık denilen küfrün ve delaletin envai şirretliğiyle varlık gösterir. O yüzden Kur'an ne diyorsa onu yapmak ve ona inanmak gerekir. Kur'an'ın bir ismi de zikri hakimdir. Yani hikmetleri ifade eder. İçinde hikmetler barındıran Kur'an hükümleri yaşamı da biçimlendirir. Bir medeniyettir, kültürdür, değerler manzumesidir Kur'an-ı Kerim. Varlığı da hükümleri de kıyamete kadar geçerlidir. Kur'ansız yaşayan, gelişen toplumlar mutlak bir cehaletten kendilerini kurtaramazlar, koruyamazlar. İlla ki helak olurlar. Zira Kur'an'ın her ayeti bu minvalde uyarmaktadır. Daha önce de örnek verdik. Kur'an'dan ayetler ki Nisa suresinin 65. ayeti dediklerimizi tescilliyor. Ayetin yüce mealini tekrar sizlerle paylaşmak istiyorum. Hayır, Rabbine andolsun ki onlar aralarında çıkan çekişmeli işlerde seni hakem yapıp sonra da verdiğin hükme içlerinde hiçbir sıkıntı duymaksızın tam bir teslimiyetle boyun eğmedikçe iman etmiş olmazlar. Sevgili dostlar, bu ayet insanlığın Allah'a yaklaşabilme hali için Kur'an-ı Kerim'in hükümlerine sarılmak gerektiğini söylüyor. Bu itibarla biz de diyoruz ki Kur'an-ı Kerim'in ne gibi emirleri varsa her Müslüman yerine getirmelidir. Yasaklanan ne varsa da Müslüman kendini ondan uzak tutmalıdır. Güçlü bir İslam ümmeti olabilme hali her ailenin kendi evinde süslü bez torbalarda Kur'an'ı saklayıp asmak değildir. Bilakis Kur'an'ın içeriğini okuması, bilmesi ve onunla amel etmesi gerekiyor. Kur'an'a dört elle sarıldığımız müddetçe Kur'an bizi sahipsiz bırakmaz. Müslümanlar Kur'an'dan uzak durmaktan kendini hangi koşullarda olursa olsun daima sakındırmalıdır.
Kur'an'a sımsıkı sarılmak lazım, kaçmak değil. Okumak lazım, okutmak lazım ve hükümleriyle amel etmek lazım. Bu itibarla her zaman bu sohbetlerimizde anlatıyoruz. Nisa suresinin 65. ayetiyle Maide suresinin 44, 45 ve 47. ayetleri de bunu zaten ifade ediyor. Maide suresinin 44, 45 ve 47. ayetleri mealen aynen şöyle buyuruyor. 44. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler kafirlerin ta kendileridir. 45. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler zalimlerin ta kendileridir. 47. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler fasıkların ta kendileridir. Bunlardan başka diğer ayetlerde mevcuttur. Zaten Kur'an'ın tümü bunu dile getiriyor, kanıtlıyor. Fazla uzun olmasın diye yazımızı burada kısa kesiyoruz. En derin saygı ve sevgilerimle.